Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz. Bu bölümde arkadaşlar nihai şampiyon çekilişli sandığını açıyoruz. İsmi de Güney Afrikalı futbolcu ismi gibi yemin ediyorum. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ben kayıt aldım. Kayıttan izleyeceksiniz. Yani kayıtta ben de varım, böyle normal konuşuyorum. Böyle aynı facecam, facecam her şey var. Kayıttan izleyin, ondan sonra birkaç söylemem gereken şey var. Onları dinleyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Nihai sandığın şurada mı? Şurada. Şurada işte nihai sandığın açılışına geçelim. Evet <clears throat> arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda bugün internetim çok kötü. Yani siz de salı günü arkadaşlar süper online kullanıcılar internetiniz nasıl? Harbiden bugün ilk defa 7 aydır şu interneti kullanıyorum. İlk defa bu kadar kötü bir internetle karşılaştım. Neyse arkadaşlar, 9971 altın, internet sıkıntısı geçelim. Dediğim gibi böyle kesik kesik olabilir arkadaşlar. Belki bazı maçlar internetten dolayı gider, onları atarım. Çünkü internet gerçekten çok kötü. Onu söyleyeyim ama bizim için önemli olan sandık. 9971 altın geldi. Hangisini seçelim? Tabii ki de Pekka'yı seçeceğim ben buradan. Bu arada sandık seçmeli arkadaşlar. Çarpmayı seçeceğim buradan. Çok güzel oldu. Onun dışında alev topunu seçeceğim buradan. Cadım iskelet ordusu mu? Cadım zaten yükseliyor. İskelet ordusunu seçmek istiyorum. X yayı zaten yükseldi. Ayna istiyorum. Fırın mı silahşör mü? Silahşör de aktif kullanıyorum. Efsane iki tane patlat. O bir tane tomruk geldi. Tomruk geldi. Çok güzel. Üçüncü seviye oluyor Tomruğum ve 26 prens, 26 zehir. Şimdi prensten 13 tane kart var. 26 tane de olursa 41 tane kart oluyor. Zehir, prens, zehir. Ya yakın zamanda ben prensin çok bufflanacağını sanmıyorum. O yüzden zehir almak istiyorum arkadaşlar. Sandığınız bu şekilde pek aslında çok güzel kartlar geldi ya. Bakın ender kartlar çok güzel geldi. Sıradan kart olaraktan çok güzel çarpma geldi arkadaşlar. Valla çok güzeldi. Ben sandığı beğendim. Bir tane tomruk geldi. Tomruğumuz da 3. seviye oluyor ve 392.000 altınımız oldu. Yarın arkadaşlar 8K'da kasarım ben. Yarın 400.000 altın açılışını yaparız. Ve domruğumuz neredesin? Domruğum canım benim domruğum. Tomruğu da yarın yükseltir arkadaşlar. 20.000 altın istiyor ama feda olsun. 3. seviye olur. Bazıları çıkartıyor. 4. seviye prens atıyor arkadaşlar. Tek atmıyor. Böyle zoruma gidiyor. Yarın bayağı bir sıradan kart yükseltir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Valla mükemmel oldu. Bence harika bir sandıkmış. Ben çok beğendim. Verdiğim paraya değer mi bilmiyorum ama ben çok beğendim. Gerçekten. Ulan Pekka'dan 2 tane versi bu ya. Aynen ha, 2 Pekka verdi. Var Pekka'dan çok verseydi. Zehirimizden bayağı bir geldi. Güzel, bence güzel oldu arkadaşlar. Silahşörün de bundan sonra silahşör biriktirin mesela 10. seviye için. Silahşör de çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 2 gündür internet çok laglı olduğu için ben de kayda girdim. Baktım internet aşırı laglı dedim. Harun kardeşim genç adamsın. Kanser olma, boş ver dedim, bekle. Kaydını aldın mı? O sandık kaydını aldın. Millet izledi, biz de abi tamam dedim ve savaşlarında sonra yaparsın kendini. Dedi, kanser etme dedim. Evet, bunun arkadaşlar biraz maç atacağız. Bu arada gelen işte kartları falan üstüne ben mücadele falan da kastım arkadaşlar. Çarpma falan geldi daha fazla. Yani ondan sonra demeyin ki la orada çarpman daha azdı, burada daha fazla falan filan. O şekilde gelen kartlar zaten gördünüz.
Maçlara gelelim ve 4400 olalım. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce sandık nasıldı? Ben sandığı çok beğendim. İçinden gelen kartları da çok beğendim. Bu arada arkadaşlar yeni bir arka plan ve yeni bir web kamerası aldım. Yani arka plan dedim. Video arka planı yaptı Berkay kardeşim sağ olsun. Ve bir de arkadaşlar yeni bir web kamerası aldım. Kalitesi nasıl, görüntüsü nasıl, genişlik vesaire daha fazla zaten her zamankine olduğundan, her zamankine göre. Nasıl arkadaşlar, nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Yorum olarak yazın lütfen. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Call me, ara beni. Oo, Elit Barbar vs Elit Barbar. İyi neyse, öldü ama o vurdu. Biz vuramadık. İyi, buna gerek kalmadı, tamam. Şimdi savaşa odaklanalım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar güzel bir sandıktı. Gerçekten çok beğendirik oldum sandık için. Konuşmak gerekirse. <clears throat> Beğenen inşallah nihai şampiyona kadar çıkar. Prim yapma lan. Abi elim dönmüyor ki ya. Hadi at bir şeyler ya. Çarpma yapmasaydım keşke, tomruğu atsaydım ya. Lan ne oğlum, bizde bu da var ya. Manyak mısın oğlum? O kadar da diyal. O gider vur. Lan sol tarafa daha çok vurmuşuz. Bir tane daha vur. Adamsın ya. Şimdi gel bana kardeş sen. Sen şimdi konuşmam. Bu! O nasıl bir ses daha Allah rızası için. Oğlum ne oluyor ya? Lan niye vuramadık biz oraya? İlginç. Gerçekten çok değişik olaylar oldu arkadaşlar. Beleş attın, vurdun ha. 2, 3. Tamam. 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 Çarp çarp çarp. Beleş gibi çarp. Güzel. Onu harcamana daha da bir sevindirik oldum.
Şimdi. 3. Evet. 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 Patlatıyor muyuz yoksa? 24 saniye var. Tamam. Hadi. Hadi. Bu kadar. Son saniyede olsa aldık arkadaşlar. Gülme oğlum, gülme. Gülme. Dev sandık geldi bir de ya. Bir de dev sandık geldi. Bunun da daha güzel bir şey olamaz gerçekten. Dev sandığın açılışını da yaparız ya. O 4411. 4000 nihai sandığı açtık, bir de dev sandık geldi. Vallahi çok güzel. O 12'ler geldi. Bol şans. Bakalım. <clears throat> Şimdi şöyle başlamak istiyorum ya. Bilmiyorum, içimden geldi. Şey mi yoksa lan? Mezarlık mı yoksa? Lan ne atılır ki ya? Bunu atacağım ama bilmiyorum. Çok pişman olurum gibime geliyor. Ay bu şey destesi değil değil mi inşallah? Güzel. Çarpmayı da çok iyi attım. Her şeyi çok iyi yaptım. Şu anlık iyi gidiyoruz. Mezarlık destesi mi acaba ya? Mimi. Mezarlık destesi tabii. Dondurma da vardı bu destede ama şey almış. Birkaç bir kartta değişiklik yapmış sadece. Oğlum alın artık onu. Alın evladım. Dondurma vardı, çıkarmış dondurmayı. Acabası 4400'ü gördük. Sezon sonu dediğim gibi arkadaşlar çok yüksek kupalara çıkacağım. Şimdi ne vardı? Mega dal kavuk vardı bunda. Atıyordu beleş gibi. Oh, maça çok odaklandım ya. Niye böyle oldum ben? Sakin ol Harun, çok çok üstüne bir dondurma yersin yani. S'il vous plaît. Oturursun.
Dondur bayım koçum. Genç adamsın sen, dondurursun. Şimdi şunu şuradan atıyoruz. Şunu şuradan. Bir tane vur be. Bir tane vur be. Helal be. Bir tane daha vur be. Bravo. Aldık mı? Aldık. Vallahi aldık orayı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Gel aga. Gel aga. Çok güzel. İyi oyundu kardeş. O zaten şeyin peşine düşecek. Bol şans, iyi oyundu. Bravo. Maçı çok odaklandım arkadaşlar. Bugün birazcık şey yapamadım. Maç şu an çok odaklandım. Bakalım bir evet, gümüş. Tamam, dev sandıktan sonra dev sandığın açılışını yaparız ama aklımda daha başka bir şey var ya. Bütün sandıkları biriktireceğim, evet. Bütün sandıkları David Molina. Molina, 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 Molina. Ba, ba, ba. Şimdi. <clears throat> Oo, sen de mega attın. Denemek istiyorum ama yemiyor bir yandan da. Bir yandan yiyor, bir yandan yemiyor. Şimdi sağdan elit atarsak elimde kraliyet dev var. Savunma yapamayacağım ve gerisinden gelen karta büyümüş. O onu alır mı? Almadı. Fail. Eyvah. Ne? Ne vay be oğlum. Ne vay be koçum. İyiyiz. Birazcık tomruk fail ama şşş, aramızda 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 çaktırma. Ya mezarlık beleş beleş. Aga beleş diyorum, beleş bak. Ok atma, ok atma. <clears throat> Adam bak öküz gibi vuracak ya. Bu aralar mezarlık niye bu kadar türedi ya? Bak sürekli emoji atan tipleri hiç sevmiyorum. Susturayım mı? Susturayım. Tamam, susturdum. Kaç iksir harcadı? 6 iksir, 5 iksir harcadı, 10 iksir harcadı, 12 iksir harcadı. Biz kaç iksir harcadık? 3 harcadık. Çimi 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 çimi. İşte öyle yani arkadaşlar. Oğlum 3 tane okçu 300 vurdu be. 2 tane okçu 300 vurdu. Tamam neyse. Tamam, onda da sıkıntı yok. Onda da iyiyiz. Onda da iyiyiz. Hepsini bir yere topla da tek alev topuyla öldüreyim hepsini.
Vallahi adam helal olsun. Müthiş hamle yaptı be. Ama bizim hamlemizde yatsınamaz. Yatsınamaz. Random gülüyor gibi oluyor. Yatsınamaz. Yatsınamaz. Ha. Şimdi yani diyorsun ki iki tane yendim bir tane yenilme ha? Bu mu yani? Bu mu felsefemiz? Bu mu her şeyimiz? Bu mu mantığımız? Ulan kraliyet devi öküz gibi kartsın, tamam mı? Nasıl yok oluyorsun be bir anda? Neyse. Ağlama. Oğlum biri terse gitti. Dur. Kardeş sen oraya var ya şarjörü boşalttın ya. Onu senin döndürememen lazım artık. <laughs> Unuttu. Açayım da bir dur lan. Emoji gönderiyordu. <laughs> Unuttu salak. Aa, üstüme iyilik sağlık ayol unuttu. Arkadaşlar bu Rönesans tablosunu şöyle. Adam unuttu lan alev topu atmayı. <laughs> Şoktayım şu an ha. Neyse arkadaşlar bu şekildeydi. 397.600 yarın de 400.000 altın yapacağız. 400.000 altında yarın yükseltme yapacağız arkadaşlar. İnşallah onun videosu da Perşembe günü kanalımızda olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.